Merhabalar. Hiç düşündünüz mü, yani kodlama bilginiz olmasa bile kendi uygulamanızı yaratabileceğinizi?
Hoş bulduk. Evet, bu gerçekten heyecan verici bir gelişme.
Bugün tam da bunu konuşacağız. Yapay zeka yazılım geliştirmeyi nasıl değiştiriyor, fikirleri gerçeğe dönüştürmeyi nasıl kolaylaştırıyor?
Aynen öyle.
Elimizde video eğitimler var, analizler var, hatta akademik bir makale bile var bu konuyu inceleyen.
Evet, bayağı kapsamlı kaynaklar.
Amacımız da bu yeni nesil araçları anlamanıza yardımcı olmak, hani sizin için ne gibi kapılar açabilir onu göstermek. Gelin bakalım derinlemesine bir bakalım bu işe.
Kesinlikle. Gerçekten de bu yapay zeka destekli araçlar sayesinde yazılım geliştirme süreci artık sadece uzmanlara özgü bir alan olmaktan çıkıyor.
Demokratikleşiyor diyebilir miyiz?
Çok doğru bir tabir. Özellikle kodlama deneyimi olmayanlar için bile hani basit görevleri otomatikleştirmekten tutun da
Mesela ne gibi?
tam teşekküllü uygulamalar oluşturmaya kadar pek çok imkan sunuluyor aslında. İlk adımlar atılabiliyor en azından.
Başlangıç için harika örnekler var hakikaten kaynaklarda. Mesela Google Colab gibi platformlar var, değil mi?
Ücretsiz.
Evet, Colab bayağı popüler. Orada sadece ne istediğini yazıyorsun, basit Python kodları üretebiliyor. İşte iki sayıyı topla diyorsun, yapıyor.
Aynen. Ya da bir metindeki kelime sayısını bulmak gibi. Veya bir zarı binlerce kez atıp sonuçları grafik olarak görmek. Hani basit ama fikir veriyor.
Ya da Bolt New gibi araçlar var. Ona bir fikir veriyorsun.
Hı hı.
O senin için bir web sitesi veya mobil uygulama iskeleti oluşturuyor. Temelini atıyor yani.
Evet. Bu no code veya low code dediğimiz platformlar çok revaçta. Özellikle de Fal AI gibi veya Google'ın Gemini API'si gibi yapay zeka modelleriyle birleşince
İşte o zaman işin rengi değişiyor.
aynen öyle, çok güçlü hale geliyorlar. Kaynaklarımızda da gördük, hani ürün fotoğraflarının arka planını otomatik değiştiren bir araç.
O çok pratik mesela.
Veya girdiğiniz malzemelere göre yemek tarifi üreten bir mobil uygulama düşünün. Ya da size özel seyahat planı çıkaran bir web sitesi. Bunlar hep bu yöntemlerle hem de şaşırtıcı hızda hayata geçirilmiş örnekler.
Ve birçoğunun ücretsiz deneme katmanı olması da harika. Yani denemek için bir engel yok.
Kesinlikle. Bu da erişilebilirliği artırıyor.
Ama bu sadece başlangıç seviyesi için değil, değil mi? Yani profesyonel geliştiriciler de kullanıyor mu bunları? Yoksa onlar için bir tehdit mi bu durum?
Çok yerinde bir soru. Aslında sadece başlangıç seviyesiyle sınırlı değil. Profesyonel geliştiricilerin de iş akışlarını ciddi şekilde değiştiren araçlar var.
Mesela?
Mesela GitHub Copilot veya Cursor gibi editör eklentileri.
Bunlar kod yazarken size önerilerde bulunuyor. Hataları ayıklamanıza yardımcı oluyor. Sanki yanınızda tecrübeli bir yazılımcı daha varmış gibi.
İkinci bir pilot gibi yani.
Tam olarak öyle. Hatta Cursor'la ilgili bir video vardı kaynaklarda. Adım adım bir yapılacaklar listesi uygulamasını sadece konuşarak nasıl geliştirebildiklerini gösteriyordu. Çok etkileyiciydi.
Sadece konuşarak mı? İnanılmaz.
Evet, yani komutları sesli vererek ilerliyorlardı. Demek istediğim bu araçlar kesinlikle sadece yeni başlayanlar için değil, verimliliği artırıyor.
Peki bu verimlilik artışı ne kadar somut, ölçülebilen bir şey mi?
Ölçülmüş, evet. İncelediğimiz akademik bir çalışma vardı. Orada Copilot'ın kodlama hızını ortalama %30 artırabildiğini söylüyordu.
%30, ciddi bir oran.
Hem de nasıl? ChatGPT'nin ise yeni bir programlama dili veya kütüphane öğrenme sürecini yaklaşık üçte bir oranında hızlandırdığı belirtiliyor. Bu da büyük bir avantaj.
Öğrenme sürecini bile kısaltıyor yani.
Aynen. Ayrıca ChatGPT mevcut koddaki hani fark edilmesi zor hataları bulup düzeltebiliyor veya çok özel, niş bir görev için mesela kaynakta 3 boyutlu bir Mars modeli çizdirmek gibi bir örnek vardı.
Evet, hatırlıyorum.
Hı. Bunun için hızlıca kod üretebiliyor. Tabii bir de Devin gibi tamamen otonom, yani kendi kendine iş yapan ajanlar da geliştiriliyor ama bazı kaynaklarımız bunların henüz pratikte biraz yavaş veya yetersiz kalabildiğini belirtiyor.
Ama
Yani daha emekleme aşamasındalar diyebiliriz otonom ajanlar için.
anladım. Peki süreç genel olarak nasıl işliyor? Yani bir fikrim var diyelim, bunu uygulamaya nasıl döküyorum bu araçlarla?
Şöyle özetleyebiliriz, fikirle başlıyorsunuz, sonra yapay zekaya ne istediğinizi anlatıyorsunuz, yani prompt veriyorsunuz.
O komut kısmı önemli sanırım.
Çok önemli. İyi prompt, iyi sonuç demek çoğunlukla. Yapay zeka size bir kod veya uygulama yapısı üretiyor, sonra siz bunu test ediyorsunuz.
Eksikler, hatalar çıkıyor muhtemelen.
Tabii ki ilk seferde mükemmel olmuyor genelde. Eksikleri veya değişiklikleri yine promptlarla bildiriyorsunuz. Bu bir döngü aslında. Fikir, prompt, üretim, test, iyileştirme.
Sürekli bir iletişim yani yapay zekayla.
Aynen öyle. Teknik olarak da bu yapay zeka modellerini bağlamak için API anahtarları kullanılıyor. Ve Bolt.new örneğinde gördüğümüz gibi Netlify gibi platformlar üzerinden uygulamanızı yayınlamak da oldukça basitleşmiş durumda.
Peki tüm bunlar, yani yazılım geliştirmenin geleceği hakkında ne söylüyor bize? Artık herkes kod yazabilecek mi yani? Geliştiricilere ne olacak?
Henüz o noktada değiliz tabii ki. Yani yapay zeka kesinlikle geliştiricinin yerini almaktan çok bir yardımcı, bir ikinci pilot görevi görüyor şu an için.
Daha çok bir işbirliği gibi yani.
Kesinlikle. Verimliliği arttırıyor, rutin işleri, sıkıcı kısımları otomatikleştiriyor ama bu yeni becerilerin önem kazandığı anlamına da geliyor.
Ne gibi beceriler mesela?
Etkili prompt tasarlamak, yani yapay zekaya doğru komutları verebilmek, yapay zekanın ürettiği kodu anlamak, onu kontrol edebilmek, doğrulayabilmek ve tabii doğru aracı doğru iş için seçebilmek. Bunlar artık çok daha önemli.
Anlıyorum. Yani geliştiricinin rolü değişiyor aslında.
Tamamen öyle. Geliştiriciler arasında şüpheci yaklaşımlar da var tabii, bu da doğal ama verimlilik artışı yadsınamaz bir gerçek. Sonuçta uygulama geliştirme daha erişilebilir, daha hızlı hale geliyor.
O zaman özetlersek yapay zeka araçları hem kodlama bilmeyenlere kendi basit uygulamalarını, projelerini yapma gücü veriyor,
Evet, kapıyı aralıyor onlar için.
hem de deneyimli geliştiricilerin daha hızlı, daha verimli çalışmasını sağlıyor. Yazılım dünyasında gerçekten de heyecan verici bir dönemdeyiz.
Tam da öyle. Peki siz, yani bizi dinleyenler, bu yeni araçlarla hangi fikirlerinizi hayata geçirmeyi düşünürdünüz? Veya bu teknolojinin evrimindeki bir sonraki büyük adım ne olabilir sizce? İşte üzerinde düşünebileceğiniz bir soru.